Birinci soru. Rönesans nedir? Cevap: İtalya'da ve daha sonra Avrupa ülkelerinde hümanizmin etkisiyle ortaya çıkan klasik ilkçağ kültür ve sanatına dayanarak gelişen bilim ve sanat akımıdır. İkinci soru. Uyuşmazlık Mahkemesi nedir? Cevap: Uyuşmazlık Mahkemesi adli, idari ve askeri yargı mercileri arasındaki görev ve hüküm uyuşmazlıklarını kesin olarak çözümlemeyle yükümlü olan mahkemedir. Üçüncü soru. Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri nelerdir? Cevap: Ham madde ve sömürgecilik yarışı, Fransa ile Almanya arasındaki Alsace-Loire Anlaşmazlığı, Balkanlardaki Avusturya-Macaristan İmparatorluğu, Rusya çekişmesi, Avrupa'daki gruplaşmalar, Almanya ve İtalya güçlenerek Avrupa'nın güç dengesini bozması, Avusturya-Macaristan İmparatorluğu veliahtının Saraybosna'da bir Sırp milletçisi tarafından öldürülmesi. Dördüncü soru. Divanı Lügat, İt Türk adlı eserin yazarı kimdir? Cevap: Kaşgarlı Mahmut. Beşinci soru. Hababam sınıfının yazarı kimdir? Cevap: Rıfat Ilgaz. Altıncı soru. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları nelerdir? Cevap: Ham madde ve sömürgecilik yarışı devam etti, imparatorluklar yıkıldı, yerine uluslu devletler kuruldu, cumhuriyet ve demokrasi yayıldı, bir daha savaşlar olmasın diye Milletler Cemiyeti, Cemiyeti Akvan, kuruldu. Yedinci soru. Türkiye'nin en büyük dağı hangisidir? Cevap: Ağrı Dağı. Sekizinci soru. Türkiye'nin kaç tane sınır komşusu vardır?
Cevap: Gürcistan, Ermenistan, Nahçıvan, İran, Irak, Suriye, Yunanistan, Bulgaristan'dır. Dokuzuncu soru. Mübadele nedir? Cevap: mübadele etmek değişmek ve değiş tokuş etmek anlamına gelmektedir. Yani bir konu, bir madde ya da bir unsur ile alakalı olarak elde bulunan ile karşıdakinin elinde bulunanları değişmek anlamına gelmektedir. Mübadele kelimesi de Osmanlı Devleti zamanında kullanılan bir ifadedir. onuncu soru. Uçan kuş aç kalmaz atasözü ne demektir? Cevap: hayatta mücadele eden, geçim kavgası vermeyi bilen ne yapar yapar rızkını çıkarır. on birinci soru. İlk resim sergisini kim açmıştır? Cevap: Türkiye'de bilinen ilk resim sergisi Şeker Ahmet Paşa'nın Sultanahmet'teki Mektepki Sanayi'de düzenlediği resim sergisidir. yirmi yedi Nisan bin sekiz yüz yetmiş üçte açılan bu sergide yabancılar ve Hristiyanlar çoğunluktaydı. on ikinci soru. Balkan ülkeleri hangileridir? Cevap: Arnavutluk, Bosna Hersek, Bulgaristan, Karadağ, Kosova, Makedonya ve Yunanistan ülkeleri topraklarının tamamı Balkan coğrafyası içindedir. on üçüncü soru. İlk kanun yazarı kimdir? Cevap: tarihte bilinen ilk kanun metni ise milattan önce iki bin üç yüz yetmiş beş yılında Sümerler zamanında ortaya konulmuştur. Sümer Kralı Lagos Urukagina tarafından ilan edilmiştir. Yani ilk kanun Sümer uygarlığına aittir. Urukagina kanunlarının yer aldığı tabletler bugün Fransa'nın başkenti Paris'te bulunan Louvre Müzesi'nde bulunmaktadır. on dördüncü soru. Birinci Meclis'in açılışını hızlandıran olay nedir?
Cevap: İstanbul'un işgal edilmesi, Mebusan Meclisi'nin dağıtılması ve sonrasında yaşanan gelişmeler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış sürecini hızlandırmış ve Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da açılmıştır. on beşinci soru. Yuvarlanan taş yosun tutmaz atasözü ne demektir? Cevap: Durmadan iş ve yer değiştiren kişi eşya alamaz. Yani dünyalık edilemez anlamına gelmektedir. Aynı zamanda sürekli çalışan ve başarı gösteren kişiler, beyni zayıflamaz ve sağlıklı kalır.